İlmin en önemli edebi, bütün selef alimlerinin, halef alimlerinin usulü, selefin ve halefin kendilerine edep edindiği bir ifade tarzını ben kullandım diye neredeyse böyle saldıracaksınız. Ömer bin Abdülaziz demiş ya, yaşadığım sürece size anlatacağım, ölürsem de sizinle çok böyle mutlu falan değilim, sizle yaşamak istemiyorum demiş. Aynı o şekilde. Şimdi arkadaşlar burada yeri gelmişken iki itiraza da cevap vereceğim ben. İki itiraz var. Şimdi öncelikle ben şunu söyleyeyim. Ben eleştirilmekten çok hoşlanan birisiyim. Ne kadar sert, ne kadar ağır olursa olsun ben benimle ilgili ne kadar sevmediğim insan olursa olsun eleştirilerine mutlaka kulak veririm. Mesela geçenlerde Twitter'da bu tekfir ahkamıyla ilgili uzun bir eleştiri sunulmuş bana. Kopyaladım. Word belgesini aldım. Yazıcıdan çıkardım. Ondan sonra iki kere, üç kere, dört kere okudum. Yani ben eleştirinin beni geliştirdiğine inanıyorum. Beni geliştirmese bile karşımdakileri tanıyorum. İnsanlar nerede hata yapıyorlar bunları görüyorum. Bundan dolayı ben eleştirileri kimden gelirse gelsin, yani kimden gelirse gelsin mutlaka not ederek, mutlaka kayıt altına alarak üzerine duruyorum. YouTube'la ilgilenen bizim teknik ekibi özellikle söylüyorum. Ne kadar ağır olursa olsun, ne kadar galiz eleştiri olursa olsun onaylamayın ama silmeyin, ben göreyim onları diyorum. YouTube'a gelen eleştirileri, itirazları tek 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 ben emin olun not alarak, defterime, kitabıma, bilgisayarıma not alarak ele, bu eleştirilere bakıyorum. Bu birincisi. İkinci husus arkadaşlar, iki eleştiriye cevap vereceğim dedim ya. Bazen öyle eleştiriler geliyor ki hani Z kuşağının bir ifadesi var ya, ne kadar cahilsin keşke ölsen diye. <laughs> Tamam mı? Yani gerçekten böyle. Yani böyle de olmaz arkadaşlar. Yani e, şunu bili şurada şeyiz. Yani ben yazıyorum ama bilmediğim konuda yazıyorum, olsun yazayım. Nasıl olsa kimse beni tanımıyor. Orada benim işte Peçeli Nikkabi. Tamam mı? Müslüman Nikkabi, Muvahhid Nikkabi. Benim nikim bu. Ya da Ebu Hamza el-Muhaciri. Kimse beni tanımıyor. Yazayım gitsin. Doğru veya yanlış. Rezil olacak durumum yok düşüncesi ve Allah'ın seni görmediği düşüncesi ister istemez arkadaşlar ne yapıyor? Ee, öyle eleştirilere maruz kalıyoruz ki dediğim gibi yani ne kadar cahilsin keşke ölsen dedirtecek cinsten. Dedirtecek cinsten. Şimdi iki tane eleştiriye cevap vereceğiz. Birincisi, ben konuşurken bir konuyu anlatırken bana göre bu böyle diyorum. Ben böyle anlıyorum. Ben kendi usulümü ortaya koyacağım. Ben ayetten bu anladığımı. Buraya çok itiraz ediyorsunuz. Bana göre mi olur efendim? Benim anladığım mı olur? Ne olur başka? Yani ben Kur'an-ı Kerim'den Kendi anladığımı din diye size nasıl zorlayabilirim? Yani bu benim anladığım. Herkes benim gibi anlamak zorunda. Benim gibi anlamayan kafir, benim gibi anlayan Müslüman. Allah sizi kıyamet gününde benim gibi anlamaktan dolayı sorgulayacak. Benim gibi anlayanları cennete koyacak, benim gibi anlamayan, bunu mu demem lazım? Arkadaşlar bu ilmin edebidir. Hangi fıkıh kitabını açarsanız açın. Hangi usul kitabını açarsanız açın. Bir meseleyi anlatırken indena, bizim katımızda bu böyledir der. Mezhebimizin e, fakihlerine göre bu böyledir der. Mezhebimizin büyüklerine göre bu böyledir der. Benim katımda bu böyledir der. Bu ilmin edebidir arkadaşlar. Ben bunu inceledim. Ben böyle anladım. Ve ben kendi anladığımı sunuyorum. Bana göre bu böyledir. Din budur dediğim zaman bu ilzam gerektirir. Kim buna uymazsa, mesela çoraplar üzerinde mest olur mu olmaz mı? Ben diyorum ki bana göre olmaz. Adam itiraz ediyor. Bana göre mi olur? Hadise göre söylesene. Ya ben zaten gökten vahiy almıyorum. Ben de hadise göre söylüyorum. Ama hadisten benim anladığımı söylüyorum. Sen de başka bir şey anlayabilirsin. Bana göre, bu bana göre tabii ki. Benim anlayışıma göre. Yani ilmin en önemli edebi itiraz haline getirilmiş. İlmin en önemli edebi bütün selef alimlerinin, halef alimlerinin usulü, selefin ve halefin kendilerine edep edindiği bir ifade tarzını ben kullandım diye neredeyse böyle saldıracaksınız. Arkadaşlar bu böyle olmaz. Madem bilmiyorsun sus. Yani sen sustun diye Allah subhanahu teala seni e, azaplandırmayacak. Sen sustun diye Allah subhanahu teala sana e, kızmayacak susarsan. Ama bilmediğin konuda yazarsan, bilmediğin konuda e, söz söylersen bunun hesabını vereceksin. Birinci madde bu arkadaşlar. Bana göre demek ilmin edebidir. Kimseyi ilzam etmemektir. Ben kendimden sorumluyum. Kendi düşündüğümü, kendi öğrendiğimi, kendi inandığımı size aktarıyorum. Bu bana göre böyledir. Sen ister inan, ister inanma. Bu da Ömer bin Abdülaziz demiş ya, yaşadığım sürece size anlatacağım. Ölürsem de sizinle çok böyle mutlu falan değilim. Sizle yaşamak istemiyorum demiş. Aynı o şekilde. Bu birinci itiraza cevap. İkinci itiraz. İkinci itiraza cevap vermeden önce arkadaşlar, YouTube'da her gördüğünüzü dinlemeyin. Her sakallı dedeniz değil, bunu bilin. Bundan üç veya dört yıl önce ben bir konuşmamda bazı Müslüman kardeşlerimizle itikadi olarak farklılıklarımız olabilir ama bu itikadi farklılıklar bizim kardeşliğimize engel teşkil etmez dedim ben. Orada birkaç tane böyle e, kamera karşısına koyunca kendisini alim zanneden insanlar işte akide farklılığı mı olur? Murat Gezenler ne demek istiyor? İşte akidesi farklı Müslümanlar mı olur? Ya o kadar cahil ki akidemiz farklı Müslümanız diyor dediler.
Siz de bunları dinlediniz. <laughs> Tamam, siz de bunları dinlediniz. Baktınız doğru ya, akide farklı mı olur filan dediniz. Şimdi ben bir yerde bir konuşmada e, geçenlerde İslam'a nasıl faydalı olabiliriz? İslam'a faydalı olmanın şekilleri isimli bir konuşmamda diyorum ki eğer akideyle, akide olarak aynıysam ama İslam'a faydalı değilse ben bu Müslümandan uzak duruyorum. Ama farklı akideye sahibim. Akide olarak farklılıklarım var. Ama Müslüman kardeşim ve İslam dinine hizmet ediyorsa ben ona saygı duyuyorum dedim. Yine altına tonlarca böyle küfürlerle, yani farklı akide mi olur dedikten sonra niye küfür ediyorsun kardeşim? Niye hakaret ediyorsun? Yani görüşünü güzelce söyle. Yani aşağılamadan, tahkir etmeden, ne bileyim hakaret etmeden söyle. Yani sen nasıl bir adamsın bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Akidesi farklı Müslümanlar mı olur? Ya böyle bir itiraz şekli var mı yani? Allah'tan korkun. Şimdi ben bu meseleyi izah edeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Herkesi dinlemeyin artık. Yani ben herkesi dinleyin diyordum ya. Kimseyi dinlemeyin arkadaşlar. Çünkü size bilmediğiniz konularda cehaleti ilim diye öğretiyorlar. Siz karanlıkları aydınlık zannediyorsunuz. O karanlıklarda böyle lay lay lom geziyorsunuz. Aydınlıkta zannediyorsunuz. Hayır. Zifir bir karanlığın içindesiniz. Saf cehaleti ilim zannediyorsunuz. İlmi görünce o ilmin parlaklığı sizin gözlerinizi alıyor. Çünkü karanlığa alışmışsınız ya, sizin gözlerinizi alıyor. Tabii herkesi kastetmiyorum. Ee, ve burada ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Hani tavşanın veya kedinin e, gözüne uzun farları tuttuğunda nereye gideceğini şaşırır ya. İşte bu karanlıkta, zifiri karanlık içerisinde, zifiri karanlık içerisinde aydınlığı gördüğünüz zaman ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Ondan sonra hakaretvari yorumlarla başlıyorsunuz saldırmaya. Arkadaşlar, Ehli bidat mezhepleri diye bir şey duydunuz mu hiç? Ehli bidat mezheplerin Müslüman olduğunu biliyor musunuz? Mesela yetmiş iki fırka hadisini duydunuz mu? Bu yetmiş iki fırkanın Müslüman olduğunu, kafir olmadığını açın İbn-i Teymiye'nin Mecmu'l Fetava'nın yedinci cildi Kitabul İman, İmanul Evsat, İmanul Kebir. Açın okuyun. yetmiş iki fırkanın Müslüman olduğunu ama bunlarla ehl-i sünnet arasında itikadi farklılıklar olduğunu hiç duydunuz mu? Duymadıysanız konuşmayacaksınız. Duymadıysanız söz söylemeyeceksiniz. Bakın itikadi. Hariciler, haricilerle ehl-i sünnet arasındaki ihtilaf itikadi midir, ameli midir? İtikadidir. Ama ehl-i sünnet bana göre hariciler büyük bir kolu tekfir edilir ama cumhur alimlerinin görüşüne göre hariciler tekfir edilmez. Mürciye ile ehl-i sünnet arasındaki ihtilaf, Mutezile ile ehl-i sünnet arasındaki ihtilaf, Şia ile ehl-i sünnet arasındaki ihtilaf ameli midir, itikadi midir? İtikadidir ama hepsi Müslümandır. Bunları duymadıysanız konuşmayacaksınız. Mesela El Milel ve Nihal isimli kitapları duydunuz mu? Yani bu alanda, bu alanda yazılmış. Mesela El Fisal isimli kitabı duydunuz mu? Mesela Makalat, bunları duydunuz mu? Nedir bunlar? Bakın bu kitaplar şundan bahseder. İslam itikat mezhepleri. Yani Müslüman ama farklı farklı itikada tabi olan Müslümanlar demektir bu. Abdülkahir el-Bağdadi'nin kitabını okudunuz mu? El Fark Beynel Fırak veya buna benzer kitapları okudunuz mu? Hatip el-Bağdadi'nin kitaplarını okudunuz mu? Hayır. Hiç gördünüz mü? Hayır. İçindekilere hiç baktınız mı? Hayır. Peki bunlara baktığınız zaman ne göreceksiniz? Şunu göreceksiniz. İtikadi olarak birbirinden ayrı Müslüman mezhepler. İtikadi olarak birbirinden ayrı Müslüman mezhepler. Demek ki itikat, farklı itikatta Müslümanlar olabilirmiş. Arkadaşlar siz itikatla tevhidi karıştırıyorsunuz. Tevhid başkadır, itikat başkadır. Tevhid, itikadın kollarından sadece bir tanesidir. Tevhid, itikadın kollarından sadece bir tanesidir. Tevhidde farklılık olmaz. Tevhid tevhiddir. Allah'ı birlemek, ona şirk koşmamak ve ona şirk koşanları tekfir etmek. Buradaki ayrılık din farkıdır. Leküm dinkum veliyedin deriz. Ama itikat öyle değildir. Sizler itikatla tevhidi karıştırıyorsunuz. Peki hocam bu meselenin aslı nedir? Aslını anlatayım. Arkadaşlar itikadi hükümler ikiye ayrılır. Bir kat'i hükümler, iki zanni hükümler. İtikadi hükümler kat'i veya zanni olmak üzere ikiye ayrılır. Kat'i hükümlerdeki ihtilaf kişileri kafir yapar. Mesela Musa Aleyhisselam'ın varlığına iman etmek itikadi bir meseledir. Kim Musa Aleyhisselam'ın varlığını inkar ederse kafir olur. Ancak zanni delillerle sabit olmuş, zanni delillerle sabit olmuş itikadi farklılıklar, itikadi farklar kişileri kafir yapmaz, ehli bid'at yapar. Biz bunu Hafız Hakemi'nin A'lam-ı Sünnetil Menşura isimli kitabında dedik ki bu itikat derslerini çok iyi öğrenin. Burada yapılacak bir hata sizi ne yapar ya? Kafir yapar ya da bak talebe hemen biliyor ya da ehli bidat yapar. Yani itikattaki fark kişiyi ya kafir yapar ya da bidat ehli yapar. Bidat ehlinin de tevili muteber olan vardır, tevili muteber olmayan vardır. Tevili muteberse o bidat sebebiyle zemmedilmez bile. Anladınız değil mi? Mesela imanın müsemması Hanefilerle ehl-i sünnet arasında ihtilaf vardır. Hanefileri tekfir ediyor musunuz? Hanefilerle ehl-i sünnet, Şafii, Hanbeli, Maliki ve diğer selef ulemasının imanın müsemması, imanın artması, eksilmesi, imanda istisna gibi itikadi meselelerin birçoğunda farklılıkları vardır. Bir Hanefi, diğer Selefi veya e, Şafii, Maliki alimler için biz bu konuda farklı itikada sahibiz diyebilir. Siz bunu dedi diye saldıracak mısınız? Yani dediğim gibi arkadaşlar, herkesi dinlemeyin. Herkesi dinlemeyin. İnsanlar ilim diye size karanlığı satıyorlar. İlim diye cehaleti satıyorlar. Çünkü kendileri de cahil. Bilmiyor ki. Kendisi de cahil. Yani adam diyor ki işte efendim sadece Arapça bilmekle alim mi olunur? Hayır, sadece Arapça bilmekle alim olunmaz da Arapça bilmeden de hiçbir şey olunmaz. Bu dinin dili Arapçadır.
İşte ee, Arabistan'da veya İslam dünyasında milyarlarca kişi Arapça biliyor, alim mi oldu? Hayır, milyarlarca insanın Arapça bilmesiyle alim olunmaz. Ama alim olmak için Arapça şartlardan sadece bir tanesidir. Sen bir tane ibareye doğru düzgün mana verecek kapasitede değilsin. Kendin zifiri karanlık içindesin. Onu alıyorsun, ilim diye insanlara satıyorsun. Siz de o satılanı vakit, zaman, emek, değer harcayarak satın alıyorsunuz. Siz de karanlık içinde kalıyorsunuz. Aydınlığı gördüğünüz zaman da gözleriniz böyle kıpraşıyor. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. İtiraz edin, eleştiri getirin. Bunların hepsine varın ama bu kadar da cahil olmayın diyorum. Peki bu kadar yeterli inşallah. Velhamdülillah Rabbil Alemin.